Öncelikle herkese merhabalar. Emekli maaşları ve yapılabilecek zam oranları hakkındaki güncel haberleri sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Emekli maaşları asgari ücrete eşitlenecek mi? Son dönemde emeklilerin maaşlarına iki düzenleme yapılmıştı. Yapılan düzenleme ile birlikte en düşük emekli maaşı 1000 TL olarak belirlendi. Ancak pandemi sürecinde yeni bir düzenleme yapıldı ve en düşük emekli maaşı 1500 TL oldu. Bu iki düzenleme talebinin ardından Türkiye Emekliler Derneği'nden yeni bir maaş düzenleme talebi geldi. TÜED'in bu talebinde SSK ve Bağkur emeklileri için taban maaşın en az asgari ücret düzeyinde olmasını istedi. TÜED'in bu talebi gerçekleşirse en düşük emekli maaşı 2324 TL olarak ödenecek. Bu durumda ise maaşlar 824 TL artmış olacak. Aynı talep kapsamında dul ve yetim maaşı alanların maaşları da bu düzenleme ile yükselecek. Emekli maaşı zam tahminleri. Merkez Bankası'nın beklenti anketindeki %12,47'lik 2021 yılı TÜFE tahminine göre bu yılın ikinci yarısındaki enflasyon yani SSK ve Bağkur emeklilerin zammı %6,35 olması tahmin ediliyor. %6,35'lik zam uygulanırsa maaşlarınız şu şekilde değişecek. Eğer mevcut maaşınız 1500 lira ise 1595 lira 25 kuruşa yükselecek. 1600 ise 1701 lira 60 kuruş, 1800 ise 1914 lira 30 kuruş, 2000 lira ise 2127 lira, 2200 lira ise 2339 lira 70 kuruş, 2400 ise 2556 lira, 2600 ise 2765 lira 10 kuruş, 2800 lira ise 2977 lira 80 kuruş, 3000 lira ise 3190 lira 50 kuruş, 3200 lira ise 3403 lira 20 kuruş, 3400 lira ise 3616 lira 90 kuruş, 4000 lira ise 4254 lira olarak değişecek. SSK ve Bağkur emeklisi Ocak ayı zammı ne kadar olması bekleniyor? SSK ve Bağkur emeklileri için Ocak ayında gelen zamlarla birlikte maaşlarının 286,25 TL'ye varan artış görüleceği tahmin ediliyor. En yüksek emekli maaşı 6375 lira 37 kuruş olurken gelen zam oranı ile beraber 661 lira 62 kuruş olacağı tahminler arasında yer aldı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.